Ananı satayım, çok korktum. Vallahi altıma sıçtım. Dur aşağı atlayalım. Abi Allah kahretmesin seni. Ne biçim bir sesin var ya. Darari, darari, narani, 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 ni, daranarani. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Hello Neighbor serimize kaldığımız yerden devam edeceğiz. En son bir apartmanda kalmıştık. Bakalım nasıl geçecek? Üçüncü bölümü geçebilecek miyiz? Neler olacak? Aşağıdan like attıysanız ve abone olduysanız o zaman oyunumuza geçelim. Evet arkadaşlar, oyunumuza geldik. Üçüncü bölümdeydik. En son bir apartmandaydık. Aman Allah'ım neler oluyor? Apartman dairesindeyiz. Bakalım bir arkadaşlar. Şöyle apartman var. Bir kuş cikliyor burada. Bir karga var. Bu bizim banyomuz arkadaşlar. Oo, burası mavi olmuş. Normalde siyah olması gerekir ama bugün mavi. Simli sıçmışız. Oo, buraya kan mı tükürmüşüz? Ne olmuş? Buzdolabına bir bakalım. Süt ve elma var. Aman Allah'ım, ver şu elmayı yiyeceğim. Ben arkadaşlar bu videoyu ta beş kez çekmeye çalıştım. beşinde de başaramadım. beş saatimi harcadım. üçüncü bölümü nasıl geçerim diye bayağı izledim falan. Şimdi size bir öğretici ve güzel bir şekilde, mizahi bir şekilde size bu oyunu oynamaya çalışacağım. Bakalım. Evet, şu an bekliyorum arkadaşlar. Kapı çalacak. Nereden biliyorsunuz diye sormayın. beş kere oynadım. Evet. Aa, kapı çaldı, bir mektup. Ya, aman Allah'ım. Neden hocam mektup alalım? Aman Allah. Arkadaşlar bu arada bu büyümüş halimiz. Yani en son yedi yaşındaydık. Herhalde şu an yirmi yirmi beş yaşında filanız. Bir mektup aldık. Düşünüyoruz ne yapsak, ne etsek bilemiyoruz. Sakallarımız çıkmış yavaş yavaş. Bavulumuzu alıyoruz. Kitaplarımızı dolduruyoruz. Okuyan bir insanız herhalde. Bu güzel. Herhalde giysi alıyorum buradan da. Gerekli eşyaları koyuyoruz arkadaşlar. Vay be. Buzdolabını açıyorum. Yeşil elmayla bakışıyorum. Başka hiçbir şeyim yok çünkü. Yeşil elmaya bakıyorum. Yapacak bir şey yok canım. Bunu alacağız mecbur diyoruz. Ve bavulumuzu hazırlıyoruz abi. Ve evden çıkacağız. Son kez kokluyoruz. Evet, kokladık. Son kez dairemizin kokusunu aldıktan sonra gidiyoruz. Evet, tekrar o mahalleye geliyoruz. Komşumuz, çok sevdiğimiz komşumuzun olduğu, zar zor kaçtığımız, ağzımıza sıçan komşumuzun olduğu mahalleye doğru gidiyoruz. Kargalar üşüşmüş. Vay be, arabamız var alan artık. Eskiden yoktu arkadaşlar, hatırlarsınız. İlk iki bölüm çocuktuk. Arabamız maramız hiçbir şeyimiz yoktu. Mahalleye geldik. Komşunun evine ne olmuş? Aman Allah'ım, komşunun evi yok olmuş. İyi ki yok olmuş abi. Garip garip evleri vardı bu komşunun. Şimdi bakalım arkadaşlar, geldik. Evet, eve girmeye çalışıyoruz. Komşunun evi. Her şeyi hatırlıyoruz. O komşu orada mı gene? Bir halüsinasyon görüyoruz. Oh, siyah bir adam. Gene o adam mı? Gene o komşum. Aman Allah'ım, geri kaçıyoruz. Çıkmalıyız biz buradan diyoruz. Çıkıyoruz. Aa, çıkmalıyım. Kendimi zor attım, evet. Evet arkadaşlar, onun dışında böyle girebiliyoruz eve. Ev harap olmuş. Hiç kimse yok herhalde. Burası böyle bu şekilde. Şimdi kendi evime gideceğim. Ah, aman Allah'ım, bir telefon çalıyor ve kapı kilitli. Kapının kilidi de arkadaşlar bagajımızda. Şöyle alalım mavi anahtar. Hemencik açıyorum kapımı. Hop, açtım, giriyorum. Aman Allah'ım, duygulandım. Benim evim. Eski evim. Bok götürüyor. Bak yedi yaşındaki halim. Sakalım yoktu o zamanlar. Komşuyu çıldırtırdım. Ah gidi günler, eh gidi günler. Ah be. Ne oldu lan? Telefon çalıyor. Gidiyorum. Telefonu açacağım. Dırım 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 dırım. Evet, komşuyu gördük. Oo, komşu orada bekliyor. Telefonu açtım ve komşuyu gördüm. Bir halüsinasyon görmüş olmalıyım. Hemen kanepeye kıvrılmalıyım. Kanepeye yattım arkadaşlar. Aman Allah'ım, ne oluyor? Ne olur? Komşunun evi geri gelmiş. Aman Allah'ım, yeni bir şekilde. Bak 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 pezevenge bak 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 bak. Çivi çakmış, on beş kere daha vuruyor üstüne. Ne olur ne olmaz diye. Baba çocukları şey yapıyor. Baba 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 manyağa bak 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 bak. Oğlum seni öldüreceğiz oğlum. Gül gül.
Senin ağzını sıçacağız. Ama akşam girmeseydik iyiydi be şu eve. Ben akşam girmeyi hiç sevmiyorum arkadaşlar.
Ne yapayım?
Şimdi şu şekilde bir evimizi gezdireyim arkadaşlar. Evimiz biraz değişmiş bu arada. Benim odam vardı ya, bu aile resmi falan vardı. Aile resmim yok olmuş. Ne koymuşlar benim aile resmim yerine? Burada da komşunun ağzı mağzı gelmiş. Böyle arkadaşlar komşunun evi bu da, görüyorsunuz değil mi? Altı katlı pezevenk değirmen dikmiş yukarısına. Nasıl becerdi bilmiyorum. Aşağı inelim bir. Buzdolabından küçük şeyler alacağım arkadaşlar. Şöyle şunları alayım bir. Bununla ilgili görevimiz var çünkü. Şimdi çıkalım evden. Komşu oradan bakalım. Komşu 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 ihtiyar bebe neredesin? Neyse inşallah buralarda değildir. Ben bir kaçayım arkadaşlar. Şöyle arkadan koşacağız. Şimdi şuraya gidiyoruz arkadaşlar. Bak şurada bir asansör kolu var. Bu asansör kolu tekte atmayı başarırım umarım. Evet, mükemmel bir şekilde attım gördüğünüz gibi. Evet, gene atamadık. Tek şansımız. Evet, çok mükemmel atış yaparım söylemiştim değil mi size?
Aynen.
Arkadaşlar ben kutularla çıkacağım, böyle olmuyor. Ben abi çok kötüyüm atma konusunda. Şöyle eğilip şunu şey yapıyorsunuz, tamam. Asansörü açtıktan sonra şurayı kırıyorsunuz. Şöyle geçiyorsunuz. Bu geri zekalı gelene kadar yukarı çıkıyorsunuz. Buradan yukarı çıkıyoruz arkadaşlar. Bu zaten tırmanırken yavaş tırmanıyor. Şimdi arkadaşlar buradan çıkıyoruz. Şurayı da açmak için şu kolu çeviriyoruz abi. Açtık, güzel. Şimdi arkadaşlar burası tren yolu, tamam mı? Burada bir treni var. Komşu tren koymuş. Nasıl becerdi bilmiyorum. Oraya geçmek için ilk önce benim şuradan kutuları alıp şu yukarı çıkıp arkadaşlar treni çalıştırmam lazım. Tren yolu önemli arkadaşlar seyahat etmemiz için ve yukarısı aşırı fazla şekilde zzzz ediyor. Neyse buradan çıkıyorum arkadaşlar şimdi. Şöyle şuradakileri de yere atabiliriz ya. Komşu gelene kadar şuradan çıktık. Güzel abi. Şimdi birkaç tane de elime alacağım arkadaşlar. Cam kırmak için falan lazım oluyor. Pezevenk komşu burada bir şey çalıştırmış. Görüyorsunuz değil mi? Yeşil anahtar var burada. Buraya yapışmış. Bu mıknatısı bozmamız gerekiyor ve üç tane görev yapacağız arkadaşlar bu bölümde. Bakalım zaman yettiği kadar yapacağım arkadaşlar. Şurayı kıracağım. Şuradan çıkacağım. Araya atlamam lazım. Aynen şu araya atlayacağım arkadaşlar. Tamam araya atladım abi. Aşağı atlayacağım ben. Bir yere düştük arkadaşlar ama neyse. Tamam şuradan şuraya geçebilirim belki. Bakayım. Şuradan şuraya atlayacağım arkadaşlar. Şurada da bir görev vardı, onu yapacağım. Şurayı düşüreceğiz abi. Şurada bir tane kol var. Onu heh, kolu yukarı atacağız arkadaşlar. Burası açılıyor. Güzel. Şuradaki sandalyeleri alacağız. Bu sandalyeler artık gitsin abi. Sandalyeyi de al, at aşağı abi. Şurada mıknatıs var arkadaşlar. Tamam mı? Şuradaki mıknatıs da bunu alıyorsunuz. Mıknatısı da buraya bırakalım. Güzel abi. Mavi anahtarı aldım arkadaşlar. Şurayı açalım. Tamam güzel. Şimdi burayı açmak için sarı anahtar lazım. O sarı anahtarı da alacağım arkadaşlar. Buradan geçeceğiz. Şuradaki kolu çevirirseniz şurası açılıyor bu arada. Şurada gizli bir yer var. Bir dakika orayı da açalım. Şuradaki sarı elmalı yeri çevirirseniz arkadaşlar. Heh, tamam. Şurada gizli bir yer daha açılıyor. Güzel. Her şey devrildi. Umarım komşu şey yapmaz. Kapıları yavaş yavaş açayım ben arkadaşlar da. Lazım oluyor. Tamam güzel. Burada şemsiye var arkadaşlar. Artık mavi anahtarla işimiz bitti. Burada görev var arkadaşlar. Şuradan kolu çevireceğiniz arkadaşlar. Bak şurada kol var. Tam gözükmüyor gece olduğu için de. Mesela bak şöyle. Tamam kol çevrildi, yukarı çıktık. Yukarı çıkınca burayı açıyorsunuz abi. Tamam buraya girdiniz. Burası market görevi arkadaşlar. Bu market görevi de final bölümdeki canavar için gerekliymiş. Şimdi bu market görevini anlatıyorum arkadaşlar. C T R L'ye basınca görünmüyorsunuz. Normal ayaktayken robotlar sizi görüyor. Market görevinde de toplamanız gereken beş tane eşya var. Şimdi onları toplayacağım ben. Şimdi toplanacak eşyaları gösteriyorum size arkadaşlar. Bir tane şuradan chips alıyorsunuz, tamam mı? Bu chips aldınız bak. Şuradan bir tane portakal suyu. Portakal suyunu aldınız, tamam mı? Sonra şuradan bir tane çilek suyu. Bak geliyor, görüyorsunuz bak. C T R L'ye basınca gidiyor. Şimdi buradan almamız gereken bir tane turşu suyu var. Şuradan turşu suyunu alıyorum. Tamam. Şimdi bunları gidip abi sepetime koyacağım. Ekstra bir tane daha almamız gereken var. Sonra market sepetini sürükleyeceğiz arkadaşlar. Şunları yaklaşıp şöyle havadan koyabiliyorsunuz arkadaşlar. Ananı satayım, kovalıyor bu beni. Ağzımıza sıçacaklar. Kaçalım. Orada ben diğer şeyi, eşyayı alayım arkadaşlar. Mor bir reçel bir şey vardı şurada pembemsi. Ha şurada. Heh, Tamam. Koydum arkadaşlar. Şimdi bunu sürükleyeceğiz. Bak pezevenk geliyor. C T R L'ye basıyorum gidiyor. Bu market arabasını şimdi sonuna kadar sürüklememiz gerekiyor arkadaşlar. Market arabası gidiyor gidiyor gidiyor. Robot kardeş çekil oradan. Çekilin kardeşlerim. Bu robotlar da ne bakıma burada alışveriş yapıyor anlamıyorum ya. Şimdi arkadaşlar buradan bu market arabasını çıkarıyoruz çıkarıyoruz çıkarıyoruz. beş tane eşya olduğundan emin olun yoksa kabul etmez. Buraya geliyorsunuz abi. Şöyle iyice itiyorsunuz. Tamam. Bu şimdi arkadaş onaylayacak.
Aynen öyle.
Buraların hepsinin yeşil yanması gerekiyor. Bak yeşil yandı, doğru yapmışız. Şu beş eşya arkadaşlar dediğim gibi portakal suyu, reçel, turşu suyu, kiraz suyu mu, vişne suyu mu ne, şu da cips. Bunları yaptıktan sonra şuradan çıkabiliyorsunuz. Bunu yapınca arkadaşlar C T R L'ye basınca artık final bölümünde görünmez olabileceğimiz bir yer kazanıyoruz. Şimdi cime. Aa, bu arada gündüz olmuş. Güzel. Gündüz olması benim için daha iyi. Şurayı kıralım arkadaşlar bir. Aa, şuradan şuraya süzülür müyüz? Şuradan şuraya atlayalım. Heh, bak arkadaşlar şurada bir yer var. Bu yer en yukarıda bir su yeri var arkadaşlar. Orayı donduruyor. Buraya donmuş bir dünya koymamız lazım. Neyse biz şuraya atlayalım. Şu aşağı balkona girebilirsem iyi olur ya. Şuraya balkona girelim arkadaşlar bir. Sandalye alayım arkadaşlar. Şu sandalyeyi atalım. Tamam güzel. Burası bizim yer zaten. Bir dakika şurayı açalım bir. Tamam şurada bir tane anahtar olacak. Şu anahtarı alalım. Şunu at abi. Şu kapıların hepsini açalım da güzelce. Tamam burada banyo var arkadaşlar. Burada ekstra bir şey yok. Şurayı açalım. Tamam burası da arkadaşlar bu şerefsiz komşunun gözetleme yeri. Bunu kapatırsanız eğer kameralardan sizi göremez. Şimdi abi şuradan gireceğiz. Şurada son bir tane anahtar yeri vardı. Şurayı da açalım. Tamam. Güzel. Burada artık geçiş sağlayabiliyoruz. Ne olur ne olmaz diye gene açın arkadaşlar. Burada bir yerde kırmızı anahtar yeri vardı arkadaşlar. Ben şu an göremedim de. Ananı satayım çok korktum. Vallahi altıma sıçtım. Dur aşağı atlayalım. Korktum altıma sıçtım. Vallahi altıma sıçtım. Umarım gelmiyordur. Neyse yukarı çıkalım arkadaşlar. Pezevenk komşu altıma sıçırttı beni bir anda görünce ya. Şuradan gidelim arkadaşlar. Şimdi bizim gitmemiz... Aa, buradaki şeyler kaybolmuş lan. Aşağı mı dökülmüş? Evet. Neyse dur. Şuraya bir gidelim. Şimdi arkadaşlar bizim tren odasına gitmemiz lazım da buradan tren odasına gitmemiz için şuradaki yere atlamamız lazım. Buradaki yere de atlamamız için şöyle şuraya gelirseniz. Heh tamam. Şuraya geliyorsunuz. Şuraya atlıyorsunuz arkadaşlar. Burası tren odası, tamam mı? Burası kapalı. Treni çalıştırmak için şu... Heh, şunu açıyorsunuz arkadaşlar. Buna basıyorsunuz. Artık treni çalıştırıyorsunuz. Bu tren arkadaşlar tren raylarının üstündeki engelleri kaldıracak. Sonra buradan aşağı atlayabilirsiniz arkadaşlar tekrar şöyle. Şimdi tekrardan oraya çıkacağız. Güzel abi. Çoğu yeri açtık arkadaşlar. Şöyle yukarı çıkalım. Öbür tarafa geçiş yapalım. Şuraya geçiş yapalım. Bir de burada da ekstra yerler oluyor. Şuradaki yerleri de kaldıralım arkadaşlar. Bunlar önemli ya. Bunları kaldırın ki kapılar açılsın.
Yok ya.
Şimdi burada ekstra bir yer yok zaten. Tamam. Şuradan çıkabiliriz. Şuraya gelelim. Burası açık değil. Burası boş arkadaşlar. Şurada bir yer olacaktı. Ha, şurada kırmızı anahtar. Son anahtarlardan biri. Kırmızı ile yeşil kalıyor arkadaşlar. Burayı da açmak için şemsiyeyi böyle getiriyorsunuz. Atıyorsunuz abi. Tamam mı? Bak atıyorsunuz. Burası açılıyor. Şu an açılmadı tabii. Ananı komşu buradaymış ya. Ağzına sıçayım, komşu buradaymış. Şuradan yukarı çıkalım. Şu son yukarısını da göstereyim arkadaşlar. Bak burası sulu oda. Buraya şey yapmak için o dünyayı almamız gerekiyor. Dünyayı almamız için şimdi treni getirdik. Trene binelim arkadaşlar. Trenin ön kokpitinden şey yapabiliyorsunuz. Sürebiliyorsunuz treni. Yani güzel gidiyoruz. Ben şuraya atlamak istiyorum da atlarım, atlayamadık. Öldük. Şuraya giriyorsunuz bak. Şu, şunu alıyorsunuz. Şuraya atıyorsunuz, tamam mı bak. Burası açılıyor. Buradan kırmızı anahtar alabiliyorsunuz. Normalde mantar tabancası da alınıyormuş ama buradaki böyle bir şeyle alabiliyorsunuz. Tamam, buradan şurayı da aç abi. Buradaki levye var arkadaşlar. Ha, şu levyeyi de düşürüyorsunuz arkadaşlar. Bu soğuyunca bunu alıp aşağıdaki kapı var ya, orayı açabiliyorsunuz. Şu kırmızı anahtarı ben kendi bahçeme bırakmak istiyorum. Kaybetmeyeyim. Şu dursun. Zamanı gelince açarız onu. Şurada da el feneri var arkadaşlar bu arada. Ha, el feneri lazım oluyor ya. Şimdi burada dünya getirmemiz lazım. Buraya da dünyayı nereden getireceğiz? Dünyayı nereden getireceğiz? Aa çıkıyor baba baba. Baba salla baba. E ne yapıyorsun, ne yapıyorsun, ne oldu? Ne oldu şu an? Ee? Buradan geçelim arkadaşlar. Şurayı aç. Tamam güzel. Ananı beni yakaladı. Nereden buldun beni ya? Ya Rab. Neyse gündüz oldu. Daha iyi oldu arkadaşlar benim için. Ananı satayım.
Gelmesin ya. Şurasının açılması lazım. Hadi açıl da şu dünyayı alayım. Aa, açıldı. Tamam, şu dünyayı alacağız arkadaşlar. Dünyayı aldım, kapandı. Bekleyeceğiz şimdi çıkmak için. Neyse şuradan dışarı çıkarız ya, bir dakika. Şimdi arkadaşlar bak şuradan süzülebiliriz. Evime doğru gideceğim arkadaşlar. Şimdi size dünyayı nasıl soğutacağımızı öğreteceğim. Dünyayı alıyoruz arkadaşlar, tamam mı? Dünya nerede? Ha, şu dünyayı şuraya koyuyoruz. Bu dünya şimdi buz tutacak. Bak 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 şimdi nasıl buz tutuyor izleyin. Bu arada ben beş saat oynadım ya arkadaşlar.
Aklıma gelmezdi bunu buraya koymak.
Şimdi bunu aldığınız an çok hızlı olmanız lazım. Ha, koşmanız lazım oraya gitmek için. O yüzden en yukarı çıkıp oradan aşağı atlayıp daha sonrasında oraya bir dünyayı koyduktan sonra tekrar buraya gelip tekrar çıkmanız lazım. İnşallah burada değildir o adam. Ha, buradaymış. Tamam, şuraya gittim arkadaşlar. Buradan nereye gideceğiz? Şuradan çıkabilirsem şuradan açılı, açılırsam açıl. Şurayı bir aç. Şuradan şuraya gidip şu vanayı da kaldırmam lazım. Bir dakika. Şu vanayı arkadaşlar sökmemiz lazım. Daha doğrusu hızlıca şöyle yap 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 yap. Tamam, bu vana söküldüğüne göre oğlum oraya nasıl atlayacağım ki ben dünyanın olduğu yere? Gene çarptı şey. Şimdi aldım. Oraya tekrar atlamaya çalışacağım arkadaşlar. Şuradan geçsem arkadaşlar. Şuradan geçsek. Tamam arkadaşlar. Şimdi şunu koyacağız. Tamam, bunu koyduk arkadaşlar. Şimdi koşmamız lazım. Acil koşmamız lazım. Acil asansöre koşmam lazım şu an. Koş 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 koş. En yukarı gitmemiz lazım. Şimdi en yukarı gidip o donmuş yere girmemiz lazım. Hadi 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 hadi. Koş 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 koş. Çok iyiyiz çok iyiyiz çok iyiyiz çok iyiyiz. Umarım donmuştur. Umarım donmuştur abi. Tamam, donmuş arkadaşlar. Donmuşken hemen koşacağız şuradan. Şuraya çıkacağız. Buradan buraya. Tamam. Şunu alacağız abi. İğrenç bir sesi var gerçekten. Bunu alıp öldüm. Abi Allah kahretmesin seni. Ne biçim bir sesin var ya. Tamam arkadaşlar, müzik aletini aldık. Şimdi gidip treni almamız lazım. Treni nasıl alacağım bilmiyorum. Deneyeceğim bakalım arkadaşlar. Tamam, bindim arkadaşlar. Nasıl? Ne oldu lan? Aman yarabbi, trende başladım. Nasıl oldu? Baga girdi tren arkadaşlar. Abi şuraya bir gidemedim. Şurada treni durdurmamız lazım arkadaşlar. Şimdi bir dakika. Şuraya geçelim. Şuradan bir kutu alacağım. Kutuları alıp yukarı çıkıp arkadaşlar şurada bir tane şey var. Pense mi? Şey var arkadaşlar da. Ne oldu lan? Komşu mu geldi? Buradan böyle çıkacağız arkadaşlar. Buradan bunun tepesine atlamam lazımmış. Nasıl atlayacağım bilmiyorum ama. Tamam, buradan tepeye, şuradan da çatıya atlayacağım arkadaşlar. Tamam. Heh, buradan aşağıya geleceğiz. Burada bir tane pense var arkadaşlar. Bunu alınca artık çatıya çıkma yolunu elde etmiş oluyoruz. Yaşayacağım. Tamam. Böylece arkadaşlar buradan hızlıca çatıya çıkabileceğiz artık. Buradan çatıya şöyle çıkıyorsunuz. Şuradan da şöyle. Aynen şu an, şu an çıktım arkadaşlar. Öldüm, geberdim. Şimdi müzik aletini alalım. Şimdi müzik aleti yukarı çıkacağız. En yukarıda bitkiler varmış arkadaşlar. Onları şey yapacağız, temizleyeceğiz. Şöyle tırmanıyoruz şuradan. Buradan buraya. Tamam mı? Hop, çatıya geldim arkadaşlar. Bak görüyor musunuz? Şimdi çatıda burayı çalıştırmamız lazım şimdi. Bak çatıda çalıştırıyorum arkadaşlar. Şu yukarı çıkacağız. İğrenç bir sesi var. Bitkilerin solması çok normal. Şurayı da şuraya da çalıştıralım. Elimle de gidebiliyormuşum gerçi arkadaşlar. Şöyle gidelim abi. Bitkileri solduruyorum. Sol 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 bitki. Solun bitkiler. Arkadaşlar buraya da bir şey atmamız gerekiyormuş. Şimdi şuradan kutuyu alayım arkadaşlar. Burada çarkları bozuyor. Şu çarka bir şey bırakacağım şimdi. Şunu da koyduk mu? Tamam, burası bozuldu arkadaşlar. Artık oradan yeşil anahtarı alabileceğiz. Şöyle abi şuraları yapalım bir. Geç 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 kardeşim, geç geç geç. Şimdi yukarı çıkıyorum arkadaşlar. Tamam, artık iğrenç sesinden kurtulduk. Şuradan da yukarı çıkalım. Buradan ekstra bir şey var ve şurada da bir tane şey var arkadaşlar. Bunu da aşağı atalım.
Abi ben ne yaptım ki?
Şimdi müzik aletini de atalım aşağı. Şimdi arkadaşlar o şeyi bozduk ya, aşağı ineceğiz şimdi. Şimdi şuradan karşıya atlayacağız. Atlayamadık, evet. Öldük büyük ihtimal değil mi? Evet, öldük arkadaşlar. Önemli değil. Şimdi karşıya geçeceğim. Üst kata çıkacağım. O yeşil anahtarı alacağız. Kaçıyorum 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 kaçıyorum. Yukarı çıkacağım yukarı çıkacağım yukarı çıkacağım. Şimdi bu kutuları alacağım arkadaşlar. Bu kutular önemli. Şuraya çıkacağız çünkü tekrardan. Şu... Bir dakika, bir çıkabilir miyim be? Bir bir çıkabilir miyim şuraya be? Heh, güzel arkadaşlar. Şimdi çıktık buraya. Bak burada bir sürü şey var arkadaşlar. Şurada yeşil anahtar olacak. Heh. Şu yeşil anahtarı aldım. Aşağı inebiliyor muyum? Ha, inebiliyorum.
Öldüm. Neyse önemli değil arkadaşlar. Şimdi gidip yeşil anahtarlı yeri açalım. Orada da bir görev varmış. Arkadaşlar şuradan şurayı kırıyorsunuz. Kırdım. Şuradan yukarı çıkmamız lazım. Heh, öldüm. Abi sokacağım ama. Abi aç şurayı, aç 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 gir. Heh, tamam girdim arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar burada bir görev geldi. Bu görevde de arkadaşlar zil sesi girdiğinde koşacaksınız. Zil sesi girmediğinde koşmayacakmışsınız. Şimdi zil çalacak. Hadi oğlum zil çal. Heh. Çalınca koşacağız arkadaşlar. Zil çalınca koşup şuralardan bir yere tekrar gireceğiz. Ortadan beyaz bir robot geçiyormuş arkadaşlar. O robot geçene kadar şey yapmayacağız. Bak zil çaldı, geçiyorlar. Şimdi tekrar zil çaldığında açılacağız arkadaşlar. Robotlara değmememiz gerekiyor. Şey, beyaz bir robot var. Ondan kaçmamız lazım. Evet abi aldı bize robot. Buradan en yukarı kadar koşmam lazım arkadaşlar da koşamıyorum. O robotlara yakalanmadan koşmam lazım. Şuraya koşmam lazım. Hadi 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 hadi. Koştum arkadaşlar, tamam. Son zil çaldığında kaçacağım oğlum. Hadi yapabilirim. Koşuyorum arkadaşlar. Koşuyorum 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 koşuyorum. Şuradaki yere geleceğim. Girdim tekrar bir yere. Bekliyorum. Bunlar hareket etsin. Son zil, son zil. Bu sefer kaçıyorum oğlum. Hadi be yaparız be. Tamam. Tam zil çaldı. Koşuyorum. Yukarı doğru koşuyorum arkadaşlar. Kaçar mıyım? Tamam. Tamam, burada space'e tıklamamız lazımmış arkadaşlar şimdi. Böylece itim özelliği kazanacakmışız. Şimdi bir dakika. Ah, space'e tıkladım arkadaşlar. Bu sefer, bu sefer de bizi bu şerefsiz komşudan itme özelliği kazandık. Bir görev daha yaptık. Son bir görev kaldı arkadaşlar da bakalım. Şimdi arkadaşlar bak size göstereyim. Şöyle komşudan itme özelliği kazandık. Komşu komşu neredesin ya? Bir yakalanıp sana bir şey diyeceğim. Bak arkadaşlar mesela yakalandık. Space'e basınca bu gerizekalı böyle itip kaçabiliyorsunuz. Ben şimdi gideyim levyeyi alayım arkadaşlar. Şu levyeli yeri açalım. Levyem nerede benim? Ha, levye burada arkadaşlar bak. Şuraları sökelim bu gelene kadar. Tamam güzel arkadaşlar. Burayı söktük. Burayı açmak için sadece kart kaldı arkadaşlar. Şuradaki. Bunun için de jeneratörü kapatmamız lazım ve bir tane kırmızı oda var. O kırmızı odadaki yeri açmamız lazım. Onun için bir en yukarı çıkacağım ben. En yukarıdan ta şeye ineceğim. O tohumu alacağım. Bir tohumu ekeceğim arkadaşlar. Tohumu ekmeyi de göstereyim size. Ne işe yarıyor ben de bilmiyorum. Abi çıkamıyorum. Bir dakika çıkabilir miyiz? Değirmen değirmen çıkıyorum. Şuraya uçacağız arkadaşlar. Şeyin üstünde tohum varmış. Onu almam lazım. Geldim. Tamam. Buraya geldik. Okey. Şuradaki tohumu alıyorum. Bu elma tohumu. Elma ağacı diyorlarmış arkadaşlar. Sonra şuradan aşağı iniyorum. Bak şurada jeneratör var. O jeneratörü de kapatmamız lazım arkadaşlar. Şu tohumu dikelim mi? Şimdi tohumu şöyle geliyorsunuz arkadaşlar. Buraya sol tık yapınca tohumu ekiyormuşsunuz. Tamam mı? Tohumu sulamak için de şurada bir tane sulama aleti. Ha, şurada. Alıyorsunuz arkadaşlar. Bu gerizekalı içeride değilse şuradan suyu açıyorsunuz. Şurada dolduracağız arkadaşlar. Beni alsa da sıkıntı yok. Space'e basıp kaçabilirim. Şurayı suluyormuşsunuz abi. Döne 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 suluyorum. Döne döne suluyorum. Suladım tamam. Şimdi bunun kafasına fırlatabiliriz. Gel bakayım. Al kafanı fırlattık tamam. Şimdi arkadaşlar benim yukarı çıkıp o gece olan oda var ya, onu bulup nereden gidiyor ona bir bakmam lazım. Buradan yukarı çıkıp en yukarıdan aşağı atlasam belki bulabilirim. Ne diyorsunuz arkadaşlar? O da şurası mı oluyordu ya? Galiba şurası. Gece açılan oda burasıymış arkadaşlar. Okey. Ben buraya atlayacağım ama buraya atlamak için gece olması gerekiyor. O yüzden iki kere komşuya yakalanalım. Komşu komşu gel buraya gel. Yakala beni hadi. Seni bir iteyim. Al ittim seni, hadi bir daha yakala beni. Neredesin? Geri zekalı bir ittim yere yapıştı ya be. Kalkacağım mı be bugün? Kalkacağım mı bugün abicim? Beni gördü. Asaletimden tekrar düştü ya. Yakalandım. Ya Rabbi şükür. Bir daha yakalanmamız gerekiyor. Gece olsun. Tam gece oldu. Şurada gece açılan bir kapı var sadece. Bak şurası sadece gece açılıyor. Şimdi burada önüne bir şey koymamız lazım. Şu kapı da sadece gündüz açılıyor arkadaşlar. O yüzden şu kapı kapanmasın diye önüne ben kutu koyuyorum. Şimdi tekrar yakalanacağız. Gündüz olmasını bekleyeceğiz. Yakalasın da gündüz olsun.
Tamam, gündüz oldu arkadaşlar. Şimdi gideceğiz, o kapıyı açacağız. Ben bayağı bir zor öğrendim arkadaşlar. Siz de adım adım izleyerek benim yaptıklarını yaparak geçebilirsiniz. Final bölümüne yavaş yavaş geliyoruz yani biz de bakalım hayırlısı. Geçtim arkadaşlar. Şurada kapıyı açacağız. Gündüz diyor. Lan gündüz değil mi kardeşim? <laughs> Gündüz diyordu bize. Kapıyı açamıyorum arkadaşlar. Ben tekrar ineyim bir yakalanayım şu salağa. Yakalasın gündüz olsun. Kırmızı anahtarı alayım arkadaşlar. Son bir görevimiz kaldı. Sonra buzdolabındaki şeyi anahtarı alıp final bölümüne geçeceğiz. Şimdi lütfen kapı açıl artık, bize bir ayıp yapma yani. Tamam, burası açıl. Aha, açıldı arkadaşlar. Tamam. Şimdi burada tamam mı? Şurayı aç abi. Tamam. Bur burasını açacağız. Tamam. Burada bir görev var arkadaşlar, burada bir yerde de. Şu şeyi alacağız, tamam mı? Bunu aldıktan sonra burada şuradan geçeceğiz. Şuradan gideceğiz herhalde arkadaşlar. Burada bir görev var arkadaşlar. Bir görev de şunu söylüyor bize. Bu jeneratörün şeyini açıyor. Resimdeki gibi yerleştirmemiz lazım arkadaşlar. Tamam, bunu koydum arkadaşlar. Şimdi başka ne gerekiyor diyor. Şeyi koyalım. Bunu aşağı koyacağım şöyle. Tam aşağıda gibi bir tane yastık var. Yastığı köşeye koymam lazım. Nereye? Tam şuraya yastık koymamız lazım. Yastık koydum arkadaşlar. Şimdi başka ne gerekiyor? Şapka. Son olarak şapkayla el feneri kaldı. El feneri var mıydı bizde? Oğlum el fenerini nerede bırak acaba? Sıçtı. Şapka olacaktı burada bir yerde. Şapka şurada. Tam şapkayı aldık da. Güzel de el feneri yok. El feneri bulmam lazım. Şimdi arkadaşlar ben el feneri bulayım bir. Evin içinde el feneri arayacağım. Aha buldum. Aha el fenerimi buldum. Aa, sıçtım ağzına, el fenerimi buldum ki. Buldum ki el fenerimi. Gerek yok. Oha, kendimi zıplattım lan arkadaşlar. Tamam arkadaşlar, tekrar oraya geldim lan direkt. Dur. Aa lan çok şanslıyım oğlum, el fenerimi buldum. El fenerini nereye koymamız lazım? Yukarı lafa. Burada da bir şey olmuş abi. Bu, bu yorgan niye böyle? Yorganın bir sıkıntısı var arkadaşlar. Tamam, el fenerini böyle koyalım. Belki kabul eder. Her şey okey. Şurası açılmış olması gerekiyor. Aa, açılmış arkadaşlar. Tamam. Böyle atlıyorum buraya. Tamam. Tamam arkadaşlar, şimdi kapattık. Bu arada çaydanlığa su doldurup suyu ısıtarak da alabiliyor musunuz arkadaşlar? Ben onu bilmiyordum. Bir kırmızı kapı görevimiz kaldı ama kırmızı kapımız nerede onu bilmiyorum. Onu da bulacağım. Erir misin? Hadi eri. Jeneratörü kapattık arkadaşlar. Bunun buzdolabı çalışmasın ve bu erisin diye. Burada kart şuraya açıyor dediğim gibi. Tamam, kartı aldım arkadaşlar. Kartı kendi bahçeme bırakacağım. Son bir görev kaldı. Onu yapmaya çalışacağım şimdi. Dur arkadaşlar, bak sağda bir ev var ya, oraya gitmemiz lazımmış arkadaşlar. Şimdi oraya gitmek için en tepeye çıkmam lazım tekrardan. Şuraya arkadaşlar uçmamız lazım şimdi. Açıyorum şemsiyemi abi. Son kırmızı anahtar görevi bu da. Bunu da geçince arkadaşlar tüm görevler bitiyor. Bunların hepsi bize özellik katıyormuş. Final bölümü için özellik atacakmış arkadaşlar. Şimdi kırmızı anahtarla son kapımızı açıyoruz abi. Güzelce açtık, tamam. İçeri giriyoruz. Burada da arkadaşlar çift zıplama özelliği kazanacak. Onun için bu görevi yapmamız lazım. Şimdi arkadaşlar buradan yukarı doğru çıkıyoruz, tamam mı? Bu ilk adımımız yukarı çıkmak. Böyle yukarı çıkıyoruz güzelce. Buradan da yukarı çıkıyoruz arkadaşlar. Güzel. Buradan karşıya atlıyoruz. Buradan karşıya atlıyoruz abi. Tamam. Buradan tekrar şuradan yukarı tepesine çıkıyoruz. Burada sütün tepesi. Süt var. Bu ne bilmiyorum. Buradan şuraya çıkıyoruz. Tamam, güzel. Şimdi buradan birini alıyoruz arkadaşlar. Buradan vazoya atacakız bunu. Vazoya kırıldı, evet. Vazoyu kırıp aşağı getireceğiz arkadaşlar. Bir dakika şunu. Tamam abi, güzelce geldi. Tam buradan arkadaşlar devam ediyoruz. Buradan karşıya geçeceğiz şimdi. Buradan karşıya geçtikten sonra buradan devam ediyoruz. Buradan yukarı gidiyoruz. Yukarı gideceğiz. Tamam. Buradan yukarı gittik arkadaşlar. Buradan tost makinesine gidiyoruz. Tost makinesi bizi fırlatacakmış. Tost makinesi bizi fırlatıyor arkadaşlar. Tost makinesinin fırlattığı yerden devam ediyoruz. Buradan exit yazısına tekrar çıkıyoruz abi. Buradan karşıya atlıyoruz arkadaşlar. Buradan da karşıya atlamamız lazım şimdi. Tekrar karşıya atlıyoruz. Tamam. Tamam arkadaşlar. Buradan aradan devam ediyormuşuz. Şuradan devam ediyoruz. Burada aradan yukarı çıkıyoruz arkadaşlar. Burada bize bakan değişik şeyler var. Buradan saate tırmanıyoruz arkadaşlar. Saate tırmandım. Buradan Karşıya atlayacağız. Tamam, buradan karşıya atlıyoruz arkadaşlar. Burası hızlıca kırılıyormuş arkadaşlar. O yüzden hızlı geçmemiz gerekiyor. Tamam, böyle geçiyoruz. Şurayı indiriyoruz arkadaşlar. Burayı indirdikten sonra tekrar tost makinesini atlıyoruz. Tost makinesi bizi farklı yere fırlatacakmış şimdi. Tost makinesi bu sefer bizi yukarı fırlatıyormuş. Tamam. Daha farklı bir yere fırlattı. Buradan yukarı çıkıyoruz arkadaşlar tekrar. Buradan ton balıkların üstünden abi güzelce gidiyoruz. Buradan karşıya atlıyoruz. Buradan birkaç tane ok alacakmışız arkadaşlar. Bunlar geçmemiz için lazım. Bir tanesini alıyoruz, topluyoruz. Tamam. Şuradan uçağa atlayacağım. Bunun üstüne bineceğim arkadaşlar. Bunu atlayacağım şimdi karşıya. Şimdi karşıya atladım arkadaşlar. Buradan yukarı çıkacağız. Güzelce gidiyoruz. Nice. Buradan yukarı arkadaşlar. Şu teyipler teyip mi ne bu? Telefonun üstünden abi. Şuradaki kasete tırmanıyoruz. Ve kasetten şuraya geçiyoruz. Şimdi burada arkadaşlar bunları fırlatacakmışız. Şöyle çıkamıyorum abi. İlk attığım okun tepesine de çıkamıyorum. Ben nasıl bir kötü ok atıcıyım yani. Neyse, şuraya atalım bir tane. Şunun tepesine çıkan sonra bir tane şuraya atıyoruz. Sonra şuradan arkadaşlar şunun da tepesine atıyoruz. Oha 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 oha. Direkt buraya geldik arkadaşlar zaten biz. Tamam. Şuraya atlayalım arkadaşlar. Tamam. Bize o fırlattı. Siz buradan öyle çıktıktan sonra arkadaşlar buraya geliyorsunuz. Buradan şimdi yukarı doğru iki kere zıplayacakmışız arkadaşlar. Tamam, çıktık arkadaşlar, sonunda yaptık. Çift zıplama kazandık ve bitti arkadaşlar. Şimdi tüm üç görevi yaptığımıza göre artık finale geçebiliriz. Şimdi aşağı atlayalım, bizim kartı alalım evin önündeki. Darari, darari, narani, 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 ni, daranarani. Kazandık arkadaşlar, yaptık ya. Sonunda ya Rabbi, bir saatte anca geçmeyi başarabildim arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar son şey, gidiyorsunuz kartı takıyorsunuz. Bitti bu kadar. Takıyorsunuz abi kartı. Açıyorsunuz ve aşağı iniyorsunuz. Tamam, bitti arkadaşlar. Sonunda final bölümüne geçtik. Neyse burada bırakalım arkadaşlar. Geri kalan kısmı diğer videoda oynayacağım. Bayağı bir oldu ya arkadaşlar. bir saat kırk üç dakikadır ben geçmeye çalışıyormuşum. Evet arkadaşlar, bölüm seçin. Artık bölümün üçün son kısmına geldik. Yani Bodrum kısmındayız. Oraya da geçince finale geleceğiz arkadaşlar. O zaman beni izlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Daha çok Hello Neighbor serisinin gelmesini istiyorsanız aşağıdan like atmayı, abone olmayı ve yorum atmayı unutmayın arkadaşlar. Herkes bir yorum bırakırsa çok sevinirim arkadaşlar. O zaman diğer videolarda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Seviliyorsunuz. Bay bay. Sol tarafta çıkan kısımdan abone olabilir ve sağ tarafta çıkan kısımdan yeni videolara gidebilirsin dostum.